Merhaba arkadaşlar, ben Eçe. Bugün sizlerle tekrar The Isle oynuyoruz ama bu sefer Dilo değilim çünkü Dilom Noob'lardaydı ve Noob'lar artık kötü bir server, girmeyin oraya. The Isle'ın Reddit sayfasına bakarsanız görürsünüz neden olduğunu, YouTube'da konuşmak istemiyorum o konuda. Dilom da oradaydı, o yüzden şu anda yani Dilo oynamıyoruz. Şu anda benim Teutonic'te yıllardır duran Allom'la oynuyoruz. Ki videoya girdiğim için muhtemelen bu Allo'yla son oynayışım olacak ama izin verin de bir nerede olduğuma bakayım. Bakalım neredeyim. Ne? What the fuck? Okay. Hayır, abi mümkün değil benim Gulf'a yakın olmam. Ne? Buraya ne ara geldim ben? Ya, okey. Hı, evet. Buraya ne zaman geldim en ufak fikrim yok ama oradayım. Yo değilim. GPS benimle kafa buluyor abi. Durumum aşağı inmem gerektirecek kadar kötü değil. Bir dakika, aşağı inmem. Aa, nerede olduğumu bilmem şu an aşırı işime yarardı var ya. Karşıya geçebileceğim bir yer şurada var. Son anda kurtardım bacağımı kırılmaktan. Direkt oradan aşağı yürüyüp gidecektim abi.
Şu tarafa doğru gideceğim. Her ne kadar buraya girmeyi pek sevmesem de orta boy bir şey olarak ya herhangi bir şey olarak girmeyi sevmiyorum buraya da. Ama şimdi bana sen oraya geri gitmeyi şey hissettiriyorsun bana. Şimdi geri gitmek istiyorum ben ama. O sesi duyunca. Çünkü seratolardan korkmuyorum. Seratoları öldürebilirim geldiklerini görürsem. O yüzden geri döneceğim şimdi. Ve sesin geldiği yere yukarı gideceğim. Bu arada bu bir halta yaramıyor abi, o yüzden kapatıyorum onu. Tamam, güzel. Tamam, staminam var. Kalkıp gidebilirim artık. Daha önce bir su içeyim. Birazcık daha. Emin olmam lazım full olduğundan suyumun. Umarım o Ceratosaurus yakındadır abi. Şu an karşılaşmak istediğim tek şey filan yani. Niyeyse Allosaurus ya da herhangi bir şey olarak dolaştığımda hep böyle bir kenardan Giga çıkacak korkum oluyor. Giga iken de bir kenardan hep şey çıkacak korkum oluyor böyle. Rex veya Spino korkum oluyor. Ama şu an mesela niyeyse bir korktuğum şeyi düşününce abi aklıma ilk gelen şey Giga şu an niyeyse. Bilmiyorum artık sürekli arkadaşlarım Allo oynarken Gigalar tarafından öldürüldüğü için midir böyle bu? Bilmiyorum. Genelde sadece Roxy'ye oluyor. Roxy ne zaman Allo oynasa bir Giga öldürüyor onu. Geçen sefer de aynı oldu.
Bense genellikle böyle 7 milyon yıl boyunca hayatta kaldıktan sonra gidip saçma sapan bir şekilde ölüyorum ben. Eyvah. İlerideler. Ve bayağılar. İki tanesini alabilirim. Çok aşırı iyi değilseler. Ki bir tanesini öldürdükten sonra ikincisi tamamen işe yaramaz hale geliyor. Hello. Isırdın mı? Bu adam bir gerizekalı. Az önce neyi başardığını sorabilir miyim? O neydi? Az önce sen ne yaptın? Well. Aşağı inip bedeni alma zamanı. Hani hayır bak, öleceksen bari hani savaş, belki arkama geçersin. Belki beni öldürürsün, bilemezsin yani abi. Gerçi full adult olmayabilir de aşağı atlamaktan iyidir yani. Aşağı atlamak kesin ölüm. Hani bir şansı vardı. Ama o kadar çok korktu ki direkt intihar etti abi. Sanki şey yapacaktı böyle, öldürseydim böyle sanki acı çektirecektim. Sanki o oyundaki acıyı hissediyor abi. Ya da belki şey yapmak istemiştir. Hani bilerek böyle bütün eğlencemi elimden almak istemiştir abi. Öyleyse laf ederdim ama ben de aynısını yapıyorum o yüzden. Eh.
Ha mesela şu an böyle ambush'ta olan bir Rex olsa şu ağacın içinde direkt aşağı atlarım Rex'i. Beni öldürme şansını vermek yerine. Ya da Giga'ya her neyse. Çünkü ben neyim abi? Tam bir şerefsizim ben. Gök gürültüsünden ciddi ciddi korktuğum tek oyun bu herhalde abi. Ne zaman herhangi bir ses duysam böyle ambiyans müziği olmayan korkuyorum. Umarım aşağı düşmüştür, yoksa buraya kadar boşuna indim yani. Azıcık ileride olması lazım, yukarıda bir yere takılmadıysa body. Ah, burada. Evet, bu arada şey full adult değil bu. Daha yeni büyüdü muhtemelen de daha yeni büyüdüysen niye ses çıkarıyorsun? Hayır yani bunu oyuna yeni başlasan da hani bunun bir şeyi yok, bahanesi yok. Hani ses yaparsan birinin gelip seni öldüreceğini bilmen lazım abi. O bütün hayatta kalma oyunlarının altın kuralı yani. Biri yerini bilirse senin gelip öldürecek yani. Ne şimdi bunun başında oturmak zorundayım. İş açtım başımıza. Çünkü bu iş açtı başımıza. Neyse en azından güvendeyim abi. En azından şimdilik Allo'mu kaybetmeyeceğim. Hani niye bilmiyorum ama bu Allo o kadar çok uzun süre yaşadı ki hani kaybetmeyeyim diye oynamıyorum bununla. Biliyorum saçma ama öyle yani.
Evet, 12 dakika oldu ve elde ettiğimiz tek şey bu abi. 12,5 dakika oldu. Videoya gireli ve yaptığım şey bu. İntihar eden bir Ceratosaurus'un cesedinde oturuyorum abi. Aslında Cerato demişken normalde şu an Hunting Grounds'a girip Cerato oynamayı planlıyordum ama server'ı bulamadım. Direkt listede çıkmadı yani. Yani o da yalan oldu abi. Legacy'nin şeyleri sağ olsun. Artık böyle hafiften millet oynamamaya başlıyor artık Legacy'yi. Nasıl diyeyim? Yani bir sürü insan var tabii belli serverlarda da Teutonic gibi büyük bir sunucuda zaten olur insanlar. Aslında Hunting Grounds'da da olur da o nereye gitti bilmiyorum valla. 6 saat 20 dakikadır açık abi sunucu şu anda. Muhtemelen restart atıyorlar her böyle 24 saatte bir filan. Bilmiyorum artık ne kadar zamanda bir atıyorlar. O değil de Windows değiştirmeden şey yapabilmek, video artık Isle Legacy oynayabilmek hayatımı kurtardı. O yüzden yani yatıp kalkıp Roxy'ye dua edin abi onu. <laughs> Çözümü aşırı basit ama ben bilmiyordum işte. Siz de aynı şu Legacy'ye girdiğinizde bazı tuşların çalışmaması sorununu yaşıyorsanız, ne bileyim böyle ESC tuşu çalışmıyor, insert tuşu çalışmıyor, oturma kalkma tuşu çalışmıyor gibi sorunlarınız varsa sizin de Legacy'de şimdi burada açıklayamam, aklıma gelmedi ama basit bir şeydi. Roxy bana yazmıştı. Neyse Discord sunucusuna gelip sorabilirsiniz yani. Direkt. Ya ben ya Roxy yardımcı olur size. Roxy head admin. Yani baş admin o. Ama ben ayak admin diye kaydettim çünkü çok istedi baş admin olmayı. Bilmiyorum. O 5 dakikalık uykuyla duruyorduk o gün. En azından ben öyleydim.
Discord'dan botlardan saçma sapan videolar açıyorduk abi. Şimdi ben bunu yiyebilecek miyim? Açlığım azalırsa bunu yiyemiyorsam gideceğim. Gerçi bu şu an beni bir Rex'ten falan kurtarmaz herhalde ve yiyebileceğim. O yüzden. Bırakıp gitsem sıkıntı olmaz herhalde. De bu kadar bekledim, bir ısırık alayım abi. Ah abi. Gece oluyor. Ceratosaurus neden bunu yaptın? Şu an gece olduğu gibi okey bugünlük bu kadar deyip videoyu bitirebilirdim abi. <laughs> Şu an etin yanında oturmasam açıktan ölüyordum var ya. Böyle aa yemek diye etrafta geziyordum muhtemelen. AI falan bile çıkmıyordu etrafta. Öyle bir durumdaydım. Şimdi intihar eden bir Ceratosaurus'u yiyorum abi. Hayır, beni bir kere ısırmadı bile. O kadar çok şeydi ki bu hani hiçbir efor sarf, o kadar az efor sarf ettim ki bunun için yani. Şimdi gece nasıl Allo oynanır abi? Gece Allo olduğunuzda ya da Rex dışında herhangi bir şey olduğunuzda sürekli bu şekilde gezeceksiniz <laughs> abi. Ya öldürecek bir şey bulursunuz diye ya da sizi öldürecek bir şey bulursa diye. Bulursanız diye. Ben en başına niye buraya geldim ki? Aslında önce Aklımda bir fikir var. Önce şeye gideyim. Sahile gideyim. Sonrasında zamanla oradan şeye ulaşalım. Great Falls'a ulaşalım. Orada da otobur arayalım öldürecek abi. En son bu fikir aklıma geldiğinde dündü ve Full Adult Giga'mı kaybetmiştim. Çünkü Dryo'nun tek arkadaşını öldürdüğüm için Mixpack yaptığı Spinosaurus'u çağırmıştı abi. Ve bu sebepten ötürü Rus serverlarında oynamıyorum artık. En azından oynamamaya çalışacağım. Ama ne yazık ki server yok artık oyunda oynanacak. Bir şey su içiyor ileride. Avasaurus, Avaceratops'muş. Suyun içine atladığı için öldürdüm. Suyun içine atlamasaydı belki öldürmezdim de. Normalde avlandığınızda suyun içine atlamak kurallara aykırı. Çünkü şimdi gidip yemeyeceğim onu mesela. Ve o %100 bir oyuncuydu bu arada. Çünkü Avaceratops'lar yiyip içmiyor şeyde olanlar. Şimdi hayat seçimlerini gözden geçir abi. Hayır bir de su içme sesleri tanıdık gelmediği için ürktüm abi. Bu arada yine fan sesi geliyorsa üzgünüm. Bu sefer böyle yaklaşık 20 santim daha yakın. Ama böyle normalde böyle yaklaşık 2-2,5 metre uzak olduğu için sıkıntı olmaz yani 20 santim de. Herhalde oluyor çünkü mikrofon daha çok ses alıyor gibi şu an. Pardon, midem bayağı doldu, o yüzden çok konuşamıyorum.
Uzun cümleler kuramıyorum en azından. Eğer şu tarafa ya da şu tarafa doğru gidersem bulabilirim diye inanıyorum şeyi. Sahile. En azından gitmek istediğim sahile. Adadayız, her taraf sahil teknik olarak da. Neyse. Nereden bakarsanız bakın iki oyuncunun ölümüne sebep olduk. Bugünlük iyi bence. Bugünlük daha hiçbir şey olsa da olur. Ve bilmiyorum neden buna content gözüyle şey böyle videonun ne kadar iyi olduğunu neden böyle öldürdüğüm kişi sayısına göre hesaplıyorum bilmiyorum ama yani. Benim kafam öyle çalışıyor. De Avaceratops birazcık şeydi ya. Keşke Sabadul Trike falan olsaydı da bir öldürmekten bir zevk alsaydım bari. Hani onu öldürmüş olmamın bir manası olsaydı yani. Şimdi AI olan şeyi öldürdüm. Hani her ne kadar oyuncu olsa da pek bir farkı yoktu yani AI'la davranışlar arasında. O da oturup kaçtı yani rastgele bir şeye yöne doğru. Ve ben tek ısırıkla öldürdüm. Oturup bir kere vursaydı belki ölmek yerine. Ölmek yerine demişim, suya atlamak yerine en azından karşılığında bana bir hani hasar vermiş olurdu. Bir şey yapmış olurdu yani. Hani madem öleceksin bari seni öldürecek kişiye hafif bir hasar ver yani, bir şeyin olsun. Anlamı olsun bir hayatın. Dünyanın en kötü saklanma yeri falan burası. Geldiğim yer çok daha güzeldi. North. Tamam, şu tarafa doğru gideceğim. Tam kuzeye gitmeme gerek yok. Ya da bir dakika. Bir dakika. Map'i kafanda canlandır Fatih. Şu tarafa gitmen lazım senin.
Çünkü map'te şey batıda olarak görünüyor. E, o gitmek istediğim Twins'in olduğu sahiller. Onlar şeyde tam böyle batı tarafında şeyin, o adanın. Bu arada Crossout videosu Cry of Fear videosunun 3 haftada aldığından daha çok izlenmeyi bir buçuk günde falan aldı. O yüzden Crossout'u daha çok sevdiğinize inanıyorum. Otomatik olarak. Ve ne kadar çok izlendiğine göre belki bir daha bir bölüm daha getiririm. Sevdiyseniz yani oyunu. De tabi arada bayağı oynuyor olacağım yani bölümler arasında kendimde. De Cry of Fear'da işte başladım, bitirmek istiyorum. Ve o izleyen 100 kişiye de bari oyunun sonunu da vereyim yani. İzlemiş olsalar da yani. Belki de izlemişlerdir, belki izlememişsinizdir, bilmiyorum artık. Bu arada ben hiç böyle gece boyunca bu şekilde çömelerek yürümeye devam etmek istemiyorum. O yüzden bu videoyu burada sonuna getireceğim. Bu zaten böyle birazcık da test amaçlı bir videoydu, bakalım şey yapabilecek miyim diye. Bu video bakalım kalitesi nasıl olacak diye şey, çünkü önceki videoda ben aslında o Dilo videosundan sonra iki video daha çektim. Hatta bir tanesi bayağı uzundu çektiğim ikinci video. Yani ondan sonra çektiğim ikinci video değil yani ikinci bölümü değil, üçüncü bölümü bayağı uzundu. Ama böyle şey oluyordu, böyle başlarda düzgün olup video sonlara doğru bayağı slide gösterisine falan dönüşüyordu abi. Hani video olmaktan çıkıyordu. Sadece böyle ne bileyim 30-40 saniyede bir başka bir resim gösteriyordu size. Yani arkada benim sesim varken, o yüzden onları atmayacağım. Ki zaten hiçbir şey olmuyordu o videolarda. Sadece ben etrafta yürüyüp yani konuşuyordum o kadar, her zamanki gibi yani, o yüzden çok umurumda değil. Sadece o Dilo'yu büyütmek için zaman harcadım ve şimdi boşuna oldu yani.
O yaklaşık şey attığım video dışındaki 2 saatlik uğraşım falan gitti direkt. Hiçbir anlamı yoktu onun. Onun dışında bugün burada bu videonun burada sonuna gelelim bugün. Beğendiyseniz like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şu an aşırı uykum var. Şu an akşam 4 ve ben dün akşam 9'da falan uyandım. O yüzden pek mutlu değilim durumumdan. Hani uykum var. Uyumak istiyorum birazcık ama uyursam da şimdi uyku düzenimi düzeltemem. O yüzden öyle. Neyse. Çok boş yapmaya başlıyorum. Neyse, hoşça kalın.